Herkese merhabalar. Bugün plajda çantamda neler taşıdığımdan bahsedeceğim sizlere. İlk önce çantadan bahsedeyim. Çantayı ben bir yıl kadar oluyor Pull and Bear'dan almıştım. Normalde tabii ki plaj çantası değil ama dışı deri olduğu için kumu, suyu geçirmiyor. O yüzden plajda kullanıyorum ben bunu. İlk önce bu e, kıyafetler geldi elime. Bunların bir tanesini yedek olarak taşıyorum. Yanında tişört. Nerede almışım? T V J'den almıştım ben bunu. Bikini üstüne giyiyorum ben bunu normalde. Daha sonra bir tane pareo var. Bunu da nereden almışım? Hemen bulacağım. Hı. Bunu da Forever New'den almıştım. Kış zamanında bayağı indirimde denk gelmişti bana. Ondan sonra bunu da ayrıntılı göstereceğim. Bunu da Forever New'den almıştım. Bu iPad mini kılıf aslında. Ben buna değerli eşyalarımı koyuyorum. Çantanın içine telefonu birden atamıyorsunuz. Sonuçta ekran çizilebiliyor. Daha sonra bu makyaj çantası var. Bunu da Victoria's Secret'tan almıştım. Üçlüydü. Bunlar e, büyük, orta boy ve küçük şeklindeydi. Bu orta boy olanı. İçine makyaj malzemelerimi koydum. Onu ayrıntılı bir şekilde birazdan göstereceğim. E, ve çantanın içinde kremler, bakım ürünleri vesaire var. Bunları da birazdan ayrıntılı şekilde bahsedeceğim. İçinden ilk H and M'in bronzerı çıkıyor. Bu bronzerı ben bayağı aylar aylar önce aldım. Hatta oyuk açıldı. Tam görünmüyor ama içinde çok hafif ışıltıları olan bir bronzer. Şöyle bir rengi var. Kumrallara çok yakışıyor özellikle bence. Ondan sonra The Balm'ın Mud Balm paleti var. Bu paleti aslında daha çok aynasını kullanmak için çantaya atıyorum. Bir tane Sephora'nın dudak kalemi var. Ne rengiymiş? Sweet Beige rengi. Bitti ama çok tatlı bir gül, gül kurusu rengi. Daha sonra Note'un waterproof farlarından var. Kalem farlarından. O da Salmon Fridge rengi. Bildiğiniz anlamda çıkmıyor yani. Suda, denizde hiçbir şey de çıkmıyor. Rengini de şöyle göstereyim. Daha sonra Koton'un kaş maskarası var. Bu da çok kullanışlı, uygun fiyatlı bir ürün. Bobbi Brown'un bir tane Long Wear Eye Pencil'ı çıktı. Bu e, waterproof değil ama çok dayanıklı. Long wear yani uzun süreli diyebilirim. Sonra Clarice'in bir tane waterproof yine beyaz göz kalemi. Çok yumuşak ve çok beyaz. Bu neyin? Maybelline New York'un dört yüz kırk numaralı ruju var. Çok kremsi yapıda. Tam yazlık kullanıma uygun bir renk.
Blistex'in bir tane Matte Plus'ı var. Dudak koruyucu, çatlakları önleyici, bakım yapan bir krem. Yazın güneş ışınlarında çok etkili oluyor. Daha sonra Bobbi Brown'un Smoky Eye maskarası var. Bu küçük boyu bendeki. Tatil yerlerinde götürmek için ideal bir ürün bence. Yine aynı şekilde bu maskara da çok dayanıklı, suda çıkmıyor. Daha sonra Benefit'in Girl Meet Pills aydınlatıcısı var. Onun da rengini şöyle göstereyim. Şurada gördüğünüz içinde altın pembe yansımaları olan aydınlatıcı. Denize giriyor olduğumuzdan <laughs> mütevellit böyle likit sıvı ürünler kullanmak daha e, kullanışlı, dayanıklı oluyor. Sonra Clinique'in Chubby Sticklerinden sıfır üç numarası. Daha sonra Sephora'nın Glossy Gloss'larından on sekiz Rusted Rose rengi. Bakayım, iki tane krem far çıktı. Bunlar da Maybelline Color Tattoo'lardan. Biri pembe, biri altın rengi diyebilirim. Öbürü de şöyle. Daha sonra Golden Rose'un yine waterproof tabii ki eyelinerlarından. Bu asansörlü olması lazım, evet. Asansörlü eyeliner'ı var. Kahverengi, simli biraz. Sonra H and M'in lip gloss'u var. Çok böyle şeffaf renk vermeyen, sadece altın simleri olan bir gloss. Yine Blistex'in, e, dudak koruyucu kremlerinden var. Daha sonra neler çıkıyor? Ay. H and M'in stick blushlarından. Bu hangi rengi? Rosy Cheeks rengi. Çok tatlı, böyle içinde yine altın yansımalar olan bir pembe. Bunun rengini göstereyim. Tabii ki böyle durmuyor yanakta ama. Sonra Benefit'in Benetint'inden var. Bu da e, sıvı formda olduğu için emiliyor. Daha uzun süre dayanıklılık sağlıyor. M A C'den bir tane ruj var. Cremesheen'lerden Funfair rengi. Çok tatlı yazlık bir pembe. Gelelim bakım bölümüne. İlk önce yağlardan bahsedelim. Hawaiian Tropic'in dört numaralı, e, karamel şekeri kokan, ay, karamel şekeri kokan bronzlaştırıcı yağ var. Bu bitmek üzere, çok az kaldı artık. O yüzden ben de Garnier'in Amber Solaire yoğun bronzlaştırıcı yağını almıştım. Onu kullanıyorum şu an.
Bu da transparan güneş koruyucu. Yanmak istemediğim zamanlarda, vücudun hassas olduğu zamanlarda kullandığım bir krem. elli faktörlü. Ee, Yves Rocher'ın Face Mist'i var. Bunu yanımda taşıyorum. Ferahlık veriyor. Yani çok güzel vitaminli, evet. Tamam, yüze vitamin sağlıyor ama ferahlık veriyor. Genelde bunu buzdolabında saklıyorum. Yanıma taşıyacağım zaman alıyorum. Sonra yine Yves Rocher'ın elli faktörlü yüz için olan U V A ışınlarına karşı koruyucu kremi var. Daha sonra Leste Fortune saç spreyi var. Aslında bu duştan çıktıktan sonra saçları açmak için kullanılan bir sprey. Ben bunu denizden çıktıktan sonra kullanıyorum. Ondan sonra Victoria's Secret'ın Mango Temptation isimli vücut spreyi var. Bu da mango nektarı, hibiskus çiçeğinin özleri var. Çok güzel bir kokusu var. Çok yazlık, tam fresh. Daha sonra nemlendirici olarak Vaseline'in sprey nemlendiricisini taşıyorum. Bu da bitmek üzere. İçinde çok az yok sanırım. Sprey olduğu için çabuk bitiyor ama çok güzel nemlendiriyor. Son ürün de Lanchester'dan. Ee, içinde bu küçük bir set halinde. İçinde bronzlaştırıcısı, koruyucusu, yüz için olan koruyucusu, küçük bir tane bronzlaştırıcısı var. Diğerleri bittiğinde bunu kullanıyorum. Çantamın içinde telefon, para vesaire o tarz değerli şeyleri taşımak için bunu kullanıyorum. Bu aslında Forever New'den aldım. Bir e, mini iPad kılıfı. Şurada da <laughs> göreceğiniz gibi. Ama içi e, kadife olduğundan dolayı telefona zarar vermiyor. Telefonum da şu an kapaklı değil. O yüzden çantaya direkt atamıyorum. Bunu kullanıyorum. İçine kulaklığım, tokalar, telefon, dediğim gibi para vesaire o tarz şeyleri saklıyorum. Çok kullanışlı. Önde bir gözü daha var. Çantanın içine bunu ayrıyeten cüzdan şeklinde atıyorum. Daha sonra sahillerin olmazsa olmazı romanlar var. Bendeki Evelyn Anthony'nin Zamansız Gelen Yabancı. Şu an çok güzel gidiyor. Şuralarda falanım. Ee, Kurtuluş Savaşı dönemiyle ilgili. Yani bizim dönemimiz değil, Almanlar arasında Nazilerle ilgili bir kitap. Şu ana kadar öyle en azından. Bitirirsem yorumu aşağı yazarım. Bu çantanın içinden de e, gözlüğüm, telefon ve kulaklık çıkıyor. Gözlüğümü de Forever New'den almıştım. Göstereyim şöyle. Klasik kemik gözlük modelinde. Bu üst ve kenar kısımlarında içinde altın simleri var. Yüzüme en çok uyan gözlük şekli bu diyebilirim. Daha sonra yiyecek çantasında da getirdiklerimden bahsedeyim. Ee, Starbucks'tan aldığım bu mug'ın içine ben buz küplerinden koyuyorum. Suda erimeyen, kendi içinde su olan buz küplerinden koyuyorum. İçine su koyuyorum. Birkaç tane meyve, sebze bir şey atıyorum. Hani detoks görevi görmesi için içine su koyuyorum. Bunu yanımda taşıyorum. Böyle küçük tupper'larda ıvır zıvır yiyecekler getiriyorum. Başka ne getirmişim şu an? Bir de yeşil elma var. Şimdi bu kaplarda ne var? Onlardan bahsedeyim. Ee, bu neyindi? Nesfit'in karışık meyveli tahıl gevreği var. Ben bunu çekirdek gibi yiyorum. <laughs> Sütle değil. Daha sonra Wasa Fibre'nin bu e, tam tahıllı krakerlerinden var. <laughs> Hiç tadı yok ama ağızda gevelemek için müthiş bir şey. Veya yanında bir şeyler yediğinizde yumuşuyor, ekmek tadını veriyor diyebilirim.